يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersü sadis vel erbaune min kitabil Luma. Bugün İmam Şirazi'nin Luma kitabının 46. dersini okuyoruz. Dünkü dersin başında ne demiştik? Mefhumul hitap ala evcuhi. Fahvel hitap vardı.
Lahnul hitap.
Lahnul hitap. Faslun ve salisu delilul hitap. Üçüncüsü nedir?
Delil hitaptır.
Delilul hitaptır. Delilul hitap nedir? Bakın ne güzel söylüyor. Ve huve en yuallakal hukmu ala ihda sıfeteyi şey'i. Herhangi bir hüküm, herhangi bir şeyin iki sıfatından birine bağlanıyor. Talik ediliyor, rapt ediliyor. Feyeddulu delalet eder bu talik ala enne ma'adaha, o şeyin o sıfatının maadası, yani diğer sıfatlardır. Bi hilafihi. Maadası bi hilafihi, bunun hilafincedir. Bi hilafihi midir?
Neresine? Bihilaf hüküm hocam.
Hı?
Hüküm. O talik
Olur. Ve huve en yuallakal hukmu. Ayete bakın. İn ca'ekum fasikun bi nebe'in fetebeyyenu. Bir fasık bir haberle size geldiği zaman hemen inanıp onunla amel etmeyin. Fetebeyyenu ne etin? Araştır. Şimdi burada en yuallakal hukmu tebeyyündür. Ala ihde sıfeteyi şey'i. Şey ko insandır. İki sıfatından biri nedir? Fasıktır. Diğeri nedir? Fısk'dır. Diğeri adildir. Burada tebeyyünü neye talik etmiş Yüce Allah? Fıska talik etmiş. Bu feyeddülü delalet ediyor. Ala enne maadaha fıskın, fasıkın maadası. Bi hilafihi bu hükmün hilafınca. Eğer bi hilafihi ha doğru ise maadası ko nedir? Adildir. Bi hilafihi bu hükmün hilafincedir. Yani adil biri gelirse tebeyyün etmeyin, araştırmayın. Adildir ya, ne dediyse kabul edin.
Muhammed anladınız mı? Burada tebeyyün neye bağlanmış? Fasıka bağlanmış. Bu delalet ediyor ki fıskın muadası ko nedir? Adildir, adildir. Ona bu hüküm yoktur. Tebeyyün hükmü yoktur. Mesele anladınız mı? Bakın kendisi söylüyor. Feyeddullu ala ennehu. Şenhal. İn ca'e adlun. Fasık değil de bu sefer bir adil gelirse. Neyle gelirse? Bir nebe'in, herhangi bir nebe'le gelirse. Lem yutebeyyen. O araştırılmaz. O ne yapılmaz? O araştırılmaz. Tebeyyün ona yok. Anlaşıldı? Hele söyle Muhammed. Burada şeyku nedir? İnsandır. İki sıfatı var insan. Ya fısıktır ya nedir?
Adildir.
Adildir. Buradaki tebeyyün neye talik edilmiş? Fıska talik edilmiş. Bu neyi ortaya koyuyor?
Fısık yoksa tebeyyün yoktur.
Öyle deme. Öyle deme. Farkı söyle.
Adil varsa tebeyyün yok.
Ha, adil varsa demek tebeyyün yok. Tebeyyün demek adile, yani fıska talik edilmiş ya, ona hastır. İnsanın diğer sıfatı varsa ko nedir? Adildir. Ona demek tebeyyün yoktur. Bakın feyeddullu. Ali Şaban anlıyorsun.
Mesela.
Ala ennehu in ca'e adlun bir nebe'in takdirinde lem yütebeyyen. Adil ne sıgadır? Adil sıfatul müşebbehe mana adildir. Yoksa mesler değil.
Bizde fedelle ama feyedullu değil de delle madi olarak getirmiş.
He? Delle de olur, yedullu da olur. Bizimki yedulludur. Muhammed senki nedir?
Delle.
Olur, ikisi de olur.
O nuskada öyle sen. Delle.
Fedelledir. He. İkinci bir örnek ve ki kavli sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? Fi saimetil ganemi. Ganemin bir sıfatı olan nedir? Sevmdür, saimeliktir. Orada zekat var. Burada hüküm zekattır. Şey ganemdir. Ganemin bir sıfatı olan saimeye, sevmeye ne yapılmış? Talik edilmiş. Bu delalet ediyor ki saim değil de o ma'luf ganemlere zekat düşmüyor. Zekat ma'lufe taalluk etmiyor. O da diyor. Bakın feyeddullu. Sinki de fedelle midir?
T.
İman bu feyedullu yukarıda da feyedullu daha iyi. Feyedullu ala ennel ma'lufete ganeme ma'lufe la zekat fiha. Demek ma'lufede zekat yok.
Yok.
Bu anlaşılıyor. Oldu mu olmadı?
Oldu selam.
O ma'lufe ise deve, ise bakar, ise ganem fark etmiyor. Ve kâle âmmetu ashabi Ebi Hanife rahimehullahu teala. Ebi Hanife'nin bütün ashabları değil. Amme çoğunluğu demişler. Bir de ve ekserül mütekellimin, mütekellimler Şafii ve benzerleridirler. Bunlar da ekseri demişler ki la yedullu bu talikul hüküm ala ihda sıfeteyi şey'i, bu talik delalet etmiyor. Neye delalet etmiyor? Ala enne ma adahu, o sıfatın maadası. Hu mevsufu bir sıfete götürüyoruz. Ala enne ma adahu, o mevsufu bir sıfatın maadası bi hilafihi, bu hükmün hilafincedir, buna delalet etmiyor. Yani fasık gelince tebeyyün edin. Tebeyyün fasıka talik edilmiş. Bu delalet etmiyor. Eğer fasık değilse tebeyyün yoktur. Bu o demek değildir. Ona delalet etmiyor. Peki ne olur? Hüküm iki sıfattan birine talik edilmiş. Bu hüküm maadasına yok anlamına da gelmez. Peki maadanın hükmü nedir? Adilin hükmü nedir? Diyor bel hükmü maadahu. O mevsufun maadasının hükmü. Örnek saimetul ganemin maadası ko nedir? Ma'lufettir. Fasıkın maadası ko nedir? Adildir. Bunların hükmü bu mezkur sıfetten anlaşılmıyor. Ya bel hükmü maadahu mevkufun ala delili. Deliller nedir? Mevkuftur. Herhangi bir delil olursa diğerinin hükmüne delalet ederse o delile amel edilir. Delil delalet ederse o diğerinin hükmü de budur, budur. Delil ederse onun hükmü bu değildir, başkasıdır, başkasıdır. Yani bir hüküm bir sıfate bağlanmış, onunla diğer sıfatın hükmü bilinmiyor. Buna var, diğerine öyleyse yoktur değil. Buna var, diğerininki nedir? Mevkuftur. Delile bakarız. Delil neye delalet ederse odur.
Oldu mu olmadı?
Oldu
Ve kâle Ebul Abbas bin Süreyc. Ebul Abbas bin Süreyc demiş. Yani bu hani kimisi mutlak bir hüküm bir sıfata bağlanmış ise o hüküm diğer sıfata yoktur. Yani diğer sıfatla mutasif olana yoktur. Bazıları da diyorlar yok, yoktur. Bazıları da diyorlar hayır, delalet etmiyor. Delile bakarız. Delil neye delalet ederse odur. Ama oradaki o talikul hüküm ala ihda sıfeteyi şeyi diyoruz ya. O talik neyle yapılmış? Hiç ayrım yaptık mı? İnle mi yapılmış? Sıfatla mı yapılmış? Başka bir şeyle mi yapılmış? Öyle bir tefsilata birinci, ikinci kavla göre öyle bir tefsilat yok. Ve kâle Ebu'l Abbas bin Süreyc demiş in kâne bi lefsi şartı, eğer o talik şart lefsiyle ise, diyelim in caekum inla ise, ke kavlihi teala in caekum fasikun bi nebeyn fetebeyyenu, o zaman delle ala enne ma'adahu bi hilafi. Ma'adası bunun neyledir? Maadası bunun hilafincedir. Bildiniz değil mi?
Mesela.
Niye şart buna delalet ediyor? Çünkü inciteni ekremtüke. Eğer meciyet yoksa ikram olur mu Muhammed? Ceza neyle muntefi olur Ahmet? Ceza o şart, fiil şartın intifasıyla muntefi olur. İne şartı olursa in ca'akum fasıkun fetebeyyenu. Demek eğer ca'akum fasık değil ise o zaman tebeyyün de yok. Eğer bu talik yoksa, bu fiil şart yoksa demek ceza o şart da yok. Ha, bu öyle demiş. Ve kâle Ebu'l Abbas bin Süreyc. İn kâne bi lefsi şartı, bu talik şart lefsiyle olursa ke kavli teala in ca'akum fasıkun bi neben fetebeyyenu delle ala enne ma'adahu bi hilafihi. Maadası bunun hilafince olduğuna delalet ediyor. Ve in lem yekun bi lefsi şartı, eğer şart lefsiyle değil ise, bu talik şart lefsiyle değil ise, lem yedulle ne etmez? Bu hüküm bunun maadasına yok, buna delalet etmiyor. Talik hal ile, sıfetle, idafeyle, herhangi bir şeyle ise, şartın dışında herhangi bir şeyle talik yapılmış ise o ne etmiyor?
Ve in lem yekun bilesi şerti lem yedülle. Ve huve kavlu ba'di ashabi Ebi Hanife rahimehullahu teala. Ebi Hanife'nin ashablarının bir kısmının kavlu da nedir? Budur. Nedir? Abbas bin Sürec'in kavludur. Nedir? Tefsildir. Tefsil nedir? Talik şartla ise maadasına olmadığına delalet ediyor. Şartla değil ise maadasına yoktur. Buna delalet etmiyor. Yusuf anlaşılıyor mu?
Belesi.
Ve delilu ala ma kulnahu. Hani biz dedik talikul hüküm bi ihda sıfetey şey yedullu ala ma'adahu bi hilafi. Başta bunu demedik.
Hı hı.
O talik ister şartla ister şartın gayrisiyle. Muhammed öyle değil ki başa bakın.
Delil hitap ve
Ve huve en yuallakal hukmu ala ihda sıfetey şey feyedullu ala enne ma'adaha bi hilafi. Biz bunu söyledik. Ve delilu ala ma kulnahu enne sahabete ihtelefet. İhtelefu deseydi daha iyi olurdu. İhtelefet de caiz cemaat olarak. Sanki nedir Muhammed?
İhtilafet.
Olur.
bi'tibar lafz sahabet arasında.
Lefz desek olmaz. Yani cemaat, sahabet cemaati. Ve delilu ala ma kulnahu enne sahabete ihtelefet fi icabil gusli minel cima'i min gayri inzalin. Yani biri cima ederse, tagibu zekeri yaparsa, meni gelmese, gusül vacip olur mu, olmaz mı? İhtelefet sahabe fi icabil gusli minel cima'i min gayri inzalin. Bildiniz değil mi?
Besa.
Burada ihtilaf etmişler. Fekâle ba'dum la yecibu. Bazılar demişler ne değil?
Vaciptir.
Vacip değil. Peki bu vacip değildir diyenlerin delili ne? Yani bu ba'da göre tagibul haşefet gusla yol açmıyor. İnzalul meni ancak guslü ne ediyor? Gerektiriyor. Bunların delili ne? Vahtecû bi delilil hitabi fi kavli nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Delil hitap nedir? Delil hitap en yuallakal hukmu ala ihda sıfete şey feyedullu ala ma'adaha bi hilafi. Bu değil mi değil?
Besa.
Dersimizin başı. Ha.
Söyle hocam.
Bu fekale ba'dum la yecibu, bakın delilleri nedir? Vahtacu bi delil hitabi fi kavli nebi sallallahu aleyhi ve sellem. El ma'u minel ma'i. Bak getirmiş mayı, birinci ma gusül mayı, yani gusül demek. El ma'u gusül minel ma'i, madan kaynaklanıyor ki nedir? Menidir. Talikul hukum kuma bir şeyin ihde sıfatı şey ko nedir? Madır. Biri madır, hani meninin nüzulu, biri de idhalu zeker. Burada el ma'u gusül neye talik edilmiş?
Benim
Neye talik edilmiş Muhammed? Ma'ya talik edilmiş. İnzalül meniye talik edilmemiş. O zaman ne demek? Yani el ma'u minel ma'i nasıl buna delil getirmişler? Ve ennehu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem lemma evcebe vacip kılmış neyi? Guslu. Minel ma'i ma'dan dolayı vacip kılınca delle ala ennehu la yecibu min gayri ma'in. Gayri ma'yla ne değildir?
Vacip değil.
Vacip değil. Gayrül ma nedir?
Kim meninin nazil olması.
İltika'u şefetindir. Yok, gayrül ma ku menidir.
Yok, inzal olması.
He?
İnzal olmamasıdır.
Gayrül ma ku inzalül menidir zaten.
Mesela.
Gayrül ma nedir? Ku diyelim tagyibul haşefettir. Cimadır. Cima'i bi gayri madır. Demek ki o vacip guslü ne etmiyor? Gerektirmiyor.
Gerekmiyor.
Tekrar ediyorum. Fekale ba'dum la yecibu vahteccu bi delil hitabi fi kavl nebi sallallahu aleyhi ve sellem. El ma'u gusul minel ma'i meniden kaynaklanıyor. Yani gusul meniye bağlıdır. Peki burada nasıl buna delil getirmişler? Ve ennehu lemma evcebe. Efendimiz vacip kılmış. Yahut da ve ennehu şenhal lemma ucibe, ne zaman ki vacip kılmış. Aşağıda diyor madil meçhulun. Bazılarda da vecebe sülasi mücerrede o nüshe de vardır. Bazı nüshelerde de öyle. Ve ennehu lemma ucibe ve ennehu gusul lemma ucibe minel ma'i. Ma'dan dolayı vacip kılınınca delle ala ennehu gusul la yecibu min gayri ma'in. Gayri ma'yla ne olmaz?
Vacip olmaz.
Vacip olmaz. Öyle değil mi?
Mesela.
Talikul hukum kummadır, ku gusuldür. Bi ihda sıfetey şey'i ku nedir? İnzalul menidir. Yedullu ala enne hazel hükme ku gusul la yecibu bi gayril ma'i. Gayril ma ne olursa, idhalu zeker olsun, tagibul haşefet olsun, cima olsun, ne dersen deyin.
Bildiniz değil mi?
Mesela.
Ve men evcebe, sahabelerden hayır cima, inzalsız cima guslü gerektiriyor diyenler. Ve men evcebe zekere, o zikir ediyor. Ne zikir ediyor? Bunu ennel ma'e minel ma'i mensuhun. Diyor bu hadis nedir?
Mensuhtur.
Mensuhtur.
Nesh olmuştur.
Nesih edilmiş bir nedir? Bir hadistir. Bu delil mensuh hadisine olmaz. Delil olmaz. Bildiniz değil mi? O zaman fedelle, bunun mensuh olması delalet ediyor. Alama zekernahu. Bizim zikrettiğimize delalet ediyor. Nedir? Talikul hüküm bi sıfetin. Talikul bi sıfetin yedullu ala enne hazel hükme la yecibu bi gayrihi. Ma zekerna neydi? He, bakın.
Taliye
Ve delilu ala ma kulnahu. Yani talikul hüküm bi ihde sıfetin yedullu ala enne ma adahu bi hilafihi. Enne sahabete ihtelefet fi icabil gusli minel cima'i min gayri inzani. Fekale ba'dum la yecibu vahtecû bi delil hitabi fi kavli nebi sallallahu aleyhi ve sellem el ma'u minel ma'i ve ennehu lemma ucibe minel ma'i delle ala ennehu la yecibu min gayri ma'i. Bu hadis bizim söylediğimizin aynısıyla oldu mu? Oldu. Ve men evcebe zekere ennel ma minel ma'i mensuh, o da diyor nedir?
Mensuh.
Mensuh. Bakın dikkat edin Muhammed, Ahmet, her iki sayfa sahabe grubu demiyorlar birine talik edilmiş, diğerine bu hüküm yoktur. Delalet ediyor ki diğerine yoktur veya vardır. Bak kimse bunda itiraz etmiyor. Bir kısım sahabeler diyorlar inzalsız cima guslü gerektirmiyor. Niye? Çünkü el ma'u minel ma'i. Burada talikul hüküm neye yapılmış? İki sıfetten birine yapılmış. Delalet ediyor ki ma gusül ma'dan başka olmaz. Peki diğer sahabe de hayır bu böyle değildir demiyorlar. Diyorlar bu hadis nedir? Mensuhdur. Yani onlar da neyi kabul ediyorlar? Talikul hüküm. Yani onlar da delilul hitabi kabul ediyorlar. Ne demek? Taliku hükmü bi sıfetin duna sıfetin yedullu ala ennehu bi hilafihi. Anlaşıldı değil mi?
Mesela.
Fedelle ala ma zekernahu. Bizim zikrettiğimize delalet ettiği. Demek bir şey bir sıfete talik edilmişse buna mefhum var. Mefhum nedir? Demek ki bu hüküm bu sıfatın maadasına yoktur.
Birinci delilimiz bu. İkinci delil. Ve delilu ala ma kulnahu. Enne sahabete bir de ve li enne takyidel hükmü bi sıfeti. Herhangi bir hüküm herhangi bir sıfetle talik edildiği vakit yucibu taksisel hitabi. O talik hitabın taksisini gerektiriyor. Ve li enne takyidel hükmü bi sıfeti yucibu taksisel hitabi. Ne gerektiriyor? Taksisul hitabi gerektiriyor. O zaman faktada bi itlakihi en nefye vel isbate kel istisnai. Şimdi velen takyidel hükmü bi sıfeti yucibu taksisel hitabi. Hitabın taksi oluyor mu? Oluyor. O zaman faktada bi itlakihi en nefye vel isbate. Kendi itlak ile yani mutlak zikredilmesiyle nef ile ispatı ikisini de gerektiriyor. Kel istisnai ne gibi? İstisna gibi.
İstisna gibi.
Canil kavmu illa zeyden. Meciyet kavma olduğunu ispat etmiyor mu? Ediyor. Meciyeti zeyden nef etmiyor mu? Ediyor. Talikul hüküm bir sıfat olduğu zaman bu da taksir hitabı gerektiriyor. Yani bu hüküm bütün sıfatlara değil, bir kısmınadır, bir kısmına değildir. Aynı ne gibi oldu? İstisna gibi oldu. Bakın ve li'enne takyidel hüküm bi sıfeti yucibu taksisel hitabi. Faktada bi itlakihi en nefye vel isbate. Bakın mutlak zikredilmesiyle nefi istedi, ispatı. İspat hangi sıfata talik edilmişse ispat onadır. Nef orada meskutu anhu sıfat neyse ondan da nef. Anladınız değil mi? Demek ki örnek ma ma'dan ise demek ma ma'ya vardır. Ama ma ma'nın gayrisine yok. Baştaki ayet demek tebeyyün fıska vardır.
Fısıkta vardır, adla yoktur.
Demek ki adle yok. Faktada bitlaki en nefi vel ispate kel istisnai. Eyin nefye amma adel meskure vel ispate lil meskuri. Kel istisna kel hitab mukayyedi bil istisnai. Fennehu yahtedil muhalefete benel müstesna vel müstesna minhu fil hükmü. O nasıl müstesna minhu arasındaki hükümde ihtilafa delalet ediyorsa burada da mezkur meskutun arasında, mezkur meskutun arasında fark vardır. Hüküm mezkure var, meskuta yoktur. Nasıl müstesna minhuya var, müstesnaya yoktur. Anladınız değil mi?
Yes.
Yeterli olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.